Hoş geldiniz kanalıma. Bugün eliböğründe yapacağım. İstanbul'da yapmıştım. Malzemem yoktu, bulamamıştım. Mecburen o şekilde yaptım. O da güzel oldu. Şimdi kendi evimdeyim. Malzemelerime başlıyorum. Yarım kilo etim var. Biraz domates doğradım. Biraz biber, kuyruk, tuz ve kekik. Kırmızı biber kullanacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Tepsim de şey, kiremit tepsi bu şekil.
Hadi ben. Şimdi ben yapıyorum.
Maraş'ta böyle kullanılıyor.
Şimdi yemeklerini ben yapıyorum.
Etimi kullanıyorum. Yanyana olduğu için.
Hadi bunun
Torunum da burada yanımda. Böyle şu şekilde düzlüyorum güzelce. Domatesi de bırakalım. Torunuma bıraktıracağım.
Benim yap.
Evet, bu şekil güzel oldu. Domates de. Biberimi de bırakalım. Biberi de bırakıyoruz. Tamam. Sarımsak konacak bunun yanına. Az önce sarımsak saymayı unuttum. Şimdi sarımsaklarımı bırakıyorum. Kenardan kenara yanyana olduğu için bu şekilde düzlüyorum. Evet, böyle domateslerimi de koydum. Kuyruklarından bırakacağım. Kuyruk yağı yumuşak düşürür. Orada ben kuyruk yağı bulamamıştım. Mecburen o şekilde yaptım. Aslında normalde bu şekil bayağı kuyrukla çektirdim kuyruğu. Doğramadım. Daha güzel olsun diye. Çabuk erir. Yumuşak düşer. Evet, bu şekil koyuyorum. Evet. Kuyruk yağı hem lezzet verir hem de yumuşak düşürür. Hepsinin üzerine bırakıyorum bu şekil. Çünkü İstanbul'da bulamadım. Bilmiyorum ya nedense bulamadım. Kendi memleketimde kuyruk çok kullanılıyor.
Yemeği ben yapıyorum bu aşkım.
Evet, bu akşam kızım yapıyor, Cemre yapıyor gibi.
Çöreği de ben yaptım.
Evet. Bu şekil kuyruk yağına Tuz atıyorum. Atamaz sen. Ben, tamam mı? Tuz atıyorum üzerine. Bu şekil. Bir tatlı kaşığı attım. Sizin damak tadınız nasılsa bilmiyorum. Bir tatlı kaşığı.
Onu da yapıyorum.
Bunu da atıyor kekik. Ben de atıyorum. O bir anda doldurdu. Çok atma kızım, yeter. Yeter ama. Heh. Tamam. Pişirmeye götürüyorum. iki yüz derecede pişecek fırınıma. Alt, alt tabana koyuyorum. Fırınımı açıyorum iki yüz derecede. Alt üst pişiriyorum. Fırınımın fırınlarda taş fırında piştiği için kurumuyor. Ama benim normal fırında olduğu için yüzü kuruyor eti. Mecburen alüminyum folyoyla kapatmam lazım. Kurumasın. Şöyle birazcık, çok aşırı derece değil de yüzünü kapatacak kadar oldu mu yeter. Kurumaması için şimdi fırına gidiyor. Bırakıyorum. Pişireceğiz. Eliböğründe yemeğimiz pişti. Güzelce. Ben az önce şeyi aldım. Yüzündeki alüminyum folyoyu kaldırdım. Biraz da öyle yüzünü kızarttım. Şimdi yemeğe sıcak sıcak pişerek bu şekil. Afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.